Ki birçok kez geldim. Film ekibi olarak geldim, moderatör olarak geldim, konuk olarak geldim. Var, uluslararası jürimiz var. Bütün bunları topladığınız zaman yani ben bazen telefonumu
Varsa onu alalım. Ülkemizin uluslararası alandaki markası, sinemamızın ve Antalya'mızın gururu olan Altın Portakal Film Festivalimiz bu yıl 59 yaşında. Son 2 yıldır tüm insanlık, ülkemiz ve güzel Antalya'mız pandeminin ve felaketlerin gölgesi altındaydı. Ve biz festivalimizi de o kara bulutların gölgesinde düzenlemiştik. Hepimiz için çok zorlu bir süreçti. Ancak her şeye rağmen festivalimize ara vermedik. O kara bulutların sanatın ışığıyla dağılacağına inandık. Birliğimizi, beraberliğimizi, umudumuzu sanatın çatısı altında buluşarak pekiştirdik. Ve bu yıl bir kez daha yine o çatı altında mutlulukla, sevinçle buluşacağız. Öncelikle bizleri hiç yalnız bırakmayan ve bu güzel buluşmaya varlıklarıyla bir kez daha değer katacak olan tüm sanatçılarımıza, sektör temsilcilerine, sinema emekçilerine, sinema severlere ve sevgili Antalyalılara sizlerin aracılığıyla bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu yıl afişimizde yer alan ve onur konuklarımız olan sinemamızın iki efsane ismi Filiz Akın ve Ediz Hun'a şükranlarımı sunuyorum. Onur ödüllerimizin sahipleri Perihan Savaş ve Erkan Can'a yaşam boyu başarı ödülümüzü alacak olan Zerrin Tekindor'a sanat dolu nice yıllar diliyorum. Yarım asrı geride bırakan festivalimiz sinemamızın tarihidir ve o tarih taşıdığı değerlerle anlamlıdır. Göreve geldiğimizde özüne döndürdüğümüz festivalimizin pandemi nedeniyle ara vermek zorunda kaldığımız bazı değerlerine bu yıl nihayet kavuşuyoruz. Sanatçılarımızın halkımızla buluştuğu festivalimizin güzel renklerinden biri olan geleneksel kortejimizi yeniden düzenliyoruz.
Bu yılda geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi pek çok ilke imza atıyoruz. Göreve gelir gelmez tamamlanması için hızla çalışmalara başladığımız ve önümüzdeki günlerde kapılarını açacak olan Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'nde bu yıl ilk kez film gösterimi yapılacak. Bu anlamda kültürel yaşama yeni bir soluk getirdiğimiz için de mutluyuz. Yine bu yıl ilk kez edebiyat uyarlaması uzun metraj senaryo yarışması düzenliyoruz. Nitelikli eserlerin sinemaya uyarlanmasını teşvik edecek, yapımcı ve üreticilerin yeni filmler üretmesine maddi ve manevi katkı sağlayacak ve sinemamıza güçlü senaryolar kazandıracak olan böyle bir yarışmanın Türkiye'de ilk kez Antalya Altın Portakal Film Festivalimizde düzenlenecek olmasının da gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Antalya'mızı kültür ve sanatın da başkenti yapma yolunda durmaksızın çalışıyoruz. Bu yolda gecesini gündüzüne katan tüm ekip arkadaşlarıma, bize güç veren kıymetli hemşehrilerime ve festivalimizin tüm sponsorlarına sizlerin önünde bir kez daha teşekkür ediyorum. Tüm sanatseverleri festival coşkusunu yaşamak ve güzellikleri paylaşmak için 1-8 Ekim tarihleri arasında Antalya'mıza bekliyoruz. Hepinize daha aydınlık, daha mutlu, daha özgür, sanat dolu güzel günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yeşilçam'da izlenme rekorları kıran filmlerde başrol oynayan sinemamızın usta isimleri Filiz Akın ve Ediz Hun'un 1970 tarihli Ankara Ekspresi filminin setinde çekilmiş olan bir fotoğraf ile oluşturuldu. Ankara Ekspresi 1971 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film dahil olmak üzere 5 ödül kazanmış bir film. Hem bu önemli filmi tekrar hatırlamak hem de Filiz Akın ve Ediz Hun'un eşsiz fotoğrafına afişimizde yer vermek bizim için çok mutluluk verici oldu. Bu vesileyle sizlerle afişimizi paylaşmaktan çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Sinema Okulu projesi kapsamında üniversitelerde sinema eğitimi alan kız öğrencilerimiz tarafından çekilen 5 kısa filmin özel gösterimlerini yapılacak. Bu proje ile sinema alanında kariyer yapmak isteyen kız öğrencilerin desteklenmesini amaçladık. Türkiye'deki tüm üniversitelerin ilgili fakültelerinde eğitim gören kız öğrencilerimizin toplumsal cinsiyet eşitliği, kadın hakları gibi konularda film çekmeleri için teşvik etmeye yönelik bu proje kapsamında gelen başvurular Bitlis, Mersin, Van ve Akdeniz Üniversiteleri akademisyenlerinden oluşan bir kurul tarafından değerlendirildi. Seçilen 5 projenin ekipleri sinema profesyonelleri ile verimli bir eğitim ve atölye süreci yaşadılar ve filmlerini gerçekleştirdiler.
Bu filmleri 2 Ekim'de festivalimiz kapsamında gösterecek olmaktan çok mutluyuz. Sinema ile ilgilenen kız öğrencilerimize cesaret ve görünürlük vermek bizim için çok önemli. Tüm ekip ve teknik ekipman belediyemiz tarafından sağlanan Yeni Nesil Sinema Okulu projesinin jüri üyeliklerini Ayşe Erbulak Özgüldal, Bennu Yıldırımlar, Pelin Batu, Belçim Bilgin, Sepin Sinanlıoğlu, Gözde Kural ve Şebnem Burcuoğlu üstlendi. Geçtiğimiz yıllarda başlattığımız ve yurdun dört bir yanından öğrencilerimizin katıldığı Altın Portakal Sinema Okulumuz bu yılda devam edecek. Gençler üretecek, Antalya gençlerle birlikte yükselecek sloganı ile ilk kez düzenlediğimiz 2019 yılından bu yana 650 öğrenciyi sinema profesyonelleri ile buluşturan ve geleceğin sinemacılarına destek olmayı amaçlayan Altın Portakal Sinema Okulumuz 2-7 Ekim tarihleri arasında çevrim içi olarak düzenlenecek. Bunu da bu vesileyle sizlere iletmek istiyoruz.